<laughs> Lan. Silahım nerede?
Silah var.
Bak bak.
Silah var. Silah var.
Spike A'da düştü.
Birader ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Bariyer.
Lan dereceli bu, siktirin gidin amına koydumun oğulları.
At bakayım bana at, bana at çabuk çabuk.
Gecenin dördünde insanı şey yapıyorsunuz ya.
Bak bak.
Geliyor bir de inanıyor ya.
Son 30 saniye.
Ya ne salak adam bu ya.
Silah var.
B bakın be. Oğlum bu orospu çocuklarıyla ne uğraşıyorsun Kardo?